Şimdi e, bir başka konu daha var. Zekeriya Beyaz Hoca'dan e, gittik bugün galiba. E, kabir azabı konusunda... Sadece e, Zekeriya Beyaz değil, onu reddeden çok var. Kabir azabı konusu. Evet. evet. O Samsun'da bir tane var, adını unuttum. Mehmet, bir şey, İla Samsun ilahiyatta. Şimdi döndü diyorlar, inşallah döndüyse bir tekzip yap. Çünkü kabir azabı yoktur diye kitap yazdı bu. Oflu bir hoca. Hmm, i̇lahiyat'ta, Samsun'da. Hatırladım. 19 Mayıs'ta, evet. E, Samsun ilahiyatta. Kabir azabı olmadığına der. ben orada bir konferans Şimdi verdiğimde bir Şimdi çok kısa bir yaptım. sesi var e, Zekeriya Beyaz Hoca'nın. Kendi sesinden aktaralım ki e, siz de ona göre e, sanki böyle düz mantıkla bakıldığı zaman doğru da e, gözüküyormuş gibi. E zaten dinin mantıktan farkı o işte. Zaten mantığa uyulan din olmaz. Evet. Arkadaşlar e, Zekeriya Beyaz Hoca'nın o sesini bir e, yayına verebilir miyiz? Tabii bu görüş önemli çünkü bu çok ilahiyatçıların görüşü bu. Kabir azabını inkar. Onun Kadın değil. bana telefon açıyor, yarı ağlamaklı, yaşı da anlaşılan belli bir hı hı. noktaya gelmiş. Hocam kabir azabından çok korkuyorum, acaba ondan nasıl kurtuluruz? Ne kabir azabı dedim. Epey böyle ağlamaklı anlattı, e. ne kabir azabı. Ne Yok ]ydi? öyle şey, kabir azabı diye bir şey yoktur. Azap, cennet, cehennem, kıyametten sonra. Kıyamette ayet-i kerime öyle. Dinin Hocam, bu. Hocam zaten bu. yeterince dert yok mu? hayatı evet. kolay değil Ama yani. Bir de bunun şimdi üzerine bunu siz, mu yaşayacağız? Siz bunu efendim bazılarda anlatırsanız, hmm. dini kitaplarda yazarsanız ve dolayısıyla o kadıncağız bunu dinlerse işte kabire konulduğu an iki tane bilmem zebellik gibi melek gelecek. Ellerinde topuzlarla vuracak. Bir takım sorular soracak. Ondan sonra yedi kat yerin zemmine geçirecek. Bilmem ne hoca efendinin televizyonda anlattığına göre de şimdi yeni yeni hababa her gün anlatıyor. Hocadan bahsediyorsunuz. Evet. evet. Anlattığına göre de Cuma günü ölürse azap yokmuş. Ulan Cumartesi ölenlerin ne, ne suçu var? Böyle saçmalık olur, Şimdi olur mu? Şimdi Cübbeli Ahmet hocadan tamamı, bahsediyorsunuz. Tamamı siz? bunların asılsızdır. Şimdi Dinle araya yeri yoktur. Doğru. Ayşe, araya gireceğim. Doğru. Vatandaşlar. Peki. Cümleyi yarım bırakmayalım. Bunların tamamı yersizdir. Dine aykırıdır. Kur'an-ı Kerim'de kabir azabı diye bir şey yoktur. Hmm. Yoktur. Bunlar tamamen uydurmadır. Şöyle tamam. bir olay vardır tarihte. Tergip ve terhip için yalan söylenebilir demişler. Yani insanları bir şeye özendirmek, sevaba özendirmek için yalan hadis uydurma, yalan böyle hikaye uydurma. Hmm. Veyahut da e, suçtan, günahtan uzaklaştırmak, ibadeti çok yaptırmak için de yine yalan uydurulup korkutulabilir. Evet diyor ki evet. dini kitaplarda yazarsanız diyor az daha diyecek ki Kuranda yazarsanız böyle şey işte böyle olur Ama diyecek. Ama Yani diyor. böyle bir Çünkü ayet Kurana da in inkar ediyor. Yok diyor. Kabir azabı bütün eli sünnet akait kelam kitaplarında vardır. E, bunun delili nedir eli sünnetin kitabı bunu ayet hadis olmadan kabir azabı var. İsterseniz vardır, cevabı diyemez. bir ara var son bölümde. Ama cevabı şeye kadar bütünlük... ölen kalan olur reklama kadar kabir azabı vardır korksunlara. <laughs> Değerli izleyiciler e, bu sorunun ayrıntılı cevabını son bölümde sizlerle paylaşacağız. Son aramızı veriyoruz. Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile son bölümdeyiz. Kabir azabı konusunda Zekeriya Beyaz Hoca'nın e, kabir azabı yoktur. Ifadesini Korkmayın diye milleti rahatlatıyor ama kendi önce... ne yapacak bakalım. Evet bilmiyorum yani. E... Gel de sen korkma dedi. Sonra aşağı inince adam yukarıdan hoca diyor ki la tekaf. <laughs> telkin veren hoca yukarıdan telkin veriyor la tekaf. Bir ihaneti Rabbiktir. Rabbinin yardımıyla korkma diyor yukarıdan telkin yapıyor. O ya zarfı düşünüyor ya bir şey artık. Hoca gidecek yani. Hatta diyor gel de sen korkma diyor yani. Ondan sonra indi indiğiz vakit roller değişir. O zaman da oradan haber verip veremez bize ama Kur'an haber verdi zaten bunu. Kur Kur Yok diyor ama. Kesinle yanlıştır. At i Kerime'de ne östehabü en aleha ve aşiyya. Firavun hanedanı hakkında bu ayet-i kerime buyuruyor ki sabah akşam cehenneme Arz edilir yani cehennem onlara gösterilir cehennemde gidecekleri yer çünkü insan öldüğü zaman idama tehdid Bu Buhari hadisidir. Her ölene e, sabah akşam gideceği yer gösterilir yani kabirde. İnkârimin eline ne femin eline? Cennet ehline cennette gideceği köşkler saraylar. Ve inkârimin eline femin eline? Cehennemlikse cehennemde gideceği yerler gösterilir. Bu sefer her sabah akşam o cennetteki yeri gösterilen kıyamet bir an evvel kopsa diye dua eder. Ama cehennemdeki yeri gösterilen aman kıyamet kopmasa da böyle kalsak kabirde diye. Ne kadar azap çekse bile orayı görünce her sabah akşam bu Bukhari hadisidir ama ayette de söylüyor. Sabah akşam cehenneme arz edilirler. Cehennem onlara gösterilir. Peki bu cehennem diyor ya ahiretten sonra diyor. Bak peşine. Ve yevmete kıyamet koptuğu gün ise edhilu ale azab. Şimdi firavun halini hanedanı en şiddetli azaba sokun buyuracağız diyor. Şimdi bak evvelinde ne diyor? Orada sabah akşam. İse sözcüğü var mı? İse tabi ve yevme Vav, vavlan geliyor. Şimdi diyor ki sabah akşam bunlara cehennemde gidecekleri yer bunlara gösterilerek bu ne demek ne büyük bir azap işkence bu. Cehenneme gideceği yer yan, yanacağı yer gösteriliyor buna sabah akşam. Sonra diyor ki ve olursa bak kıyamet koptuğu zaman ise girdirin içeri. Demek ki kıyametten sonra hakiki ateşe girmek var. Ama kıyametin öncesinde de arz var. Arz sunum demektir. Sunum. Bir korku filmi seyrediyorsun. Ondan sonra sabaha kadar uyuyamıyorsun. Bir işkence bir şey seyrediyorsun. Üzüntülü bir şey. Ne kadar moralim şekerin çıkıyor. Tansiyonun çıkıyor mesela. Ya böyle bir şey yok. Dolayısıyla arz da azaptır. Daha başka türlü azapları da var. Yani kabir azabı çeşidi çok. Onu bıraktık. Bukhari hadisinde diyor ki hadis uydurmaya tergip ve terhip babında evet. hadis uydurmaya cevaz vermişler. Kim cevaz vermiş? Kim uydurmuş? Buhari'de ve Müslim'de olan hadise de uydurma diyorsa bu adam zaten namazın dört rekatı da oradan çıkıyor. Far, sabahın farzı da oradan çıkıyor. Yani hiçbirinin Kur'an'da rekat Hayır, tergib sayısı da yok ki. Hayır ve terhib diyerek e, yalan uydurmaya cevaz verilmiştir. Diyor. Cevaz verilmişse onu yapan yapmış. Buhari Müslimlerin şartı şurtu var. Sahih kitap olması için şart koymuş. Ben şu şartlarla bir yani, Yani tergip ve terhip denen kavramlar korkutmak, ümitlendirmek Bilmiyorum. maksadıyla ya, zaten yalan, so içinde, yalan söylemek mi? Niye e caiz olsun? Resulullah s.a.v. bu kadar sayı hadisi var zaten tergip ve terhip babında. Sayı ve hasen hadisler var. Yani uydurmaya ne gerek var? Mesela kamer azabı hakkında her e, Buhari'de Bukhari'de yine var. İstenzi el idrardan sakının. Fe ahmet azabil Kabir azabının toptanı idrar sıçratmaktandır yani o belki Bukhari'de olmayabilir ama şu Bukhari'de iki mezardan geçerken yuazzebani ikisine azap yapılıyor bu iki mezara. Ve ma fi Çok da büyük bir şey saydığınız günah değil. Kâne hadüma hemşi Biri söz taşırdı. Ve e, akar bevli. Öbürü idrardan sakınmazdı. Diyor. Yeşillik kesiyor. İkisi üzerine koyuyor. Bu yeşillikler kurumadıkça azapları hafifleştirileceğini umarım. Yeşillik zikrettiği için. Bu Bukhari'de var. Ondan sonra diyor Namaz kılan insan o yüzden mi mezarlıklarda yeşil bulundurulması iyidir? Evet. Fe'idaferra ahadukum min et zaman son salli barik okundu. Feletahfed billahi minarban. 4 şeyden Allah sığınsın. Sizin biriniz. Bu emir ediyor bunu Dört şeyden. Ve kendi devamlı sığınırdı. Buhari'de var üstünde öyle bir var. Bir tanesi nedir? Ve min adabil kabri. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatı boyunca kıldığın namazların sonunda Hatta zahiri mezhebine göre bu daha zahiri, vaciptir diyor bunu söyleme Çünkü onlar zahiri mezhebi, o da büyük bir alimdir. Her emri vücuba alır o. Ama hadis çok sahi. Kabir azabından Allah'a sığının diyor. Yani her namazın sonunda selam vermeden önce, özellikle farz namazlar. Kendisi hayatı boyunca sığınmış. Hayatı boyunca sığınmış. O olmayan bir şeyden mi sığınmış? Resulullah mı uydurdu bunu sallallahu aleyhi ve sellem? Milleti korkutmak için başkaları mı uydurdu? Böyle şey olur mu? Bu hadisler hepsi sahiptir. Yani millete şunu diyelim. Namazımız, orucumuz, bütün İslamiyet adına yaptığımız her şeyi aldığımız kaynaklar. Bukhari Müslim gibi en sahi kaynaklarda bu var. Hem de tevatür derecesinde var. Sırf kabir azabı hakkında bu ciltler dolusu delil çıkarılabilir. İmam Kurtubi'nin bir eseri de var. Bu ahiret ahvali hakkında özel baplar var burada. Ee, İmam Suyuti'nin yine bir eseri var. Şerhusudur bi ahvali mevtevel kubur diye. Bütün bu eserlerde sırf bu konuların rivayetleri var. Ama ne rivayetler ne rivayetler. Hadislerden, ulema'dan nakiller var. Dolayısıyla azabı haktır. Efendim e, inkar eden birçok hadisi inkar etmiş olur ve ahirette durumu ne olur bilmiyorum tevbe etmesi lazım. Bu itikat meselesidir ama bu az kalır bunların diğer inkar ettiklerinin yanında. Bu tesettürü de inkar ediyor. Başörtmek de lazım değil diyor. Ayet olan konuyu inkar ediyor. Yakasını gerdanlığını taksın, örtün, çalınmasın diye diyor. Yani Allah'ın ayetini çeviriyor bu adamlar. Yani buna hadis okusan durur mu bunlar? Durmaz. Ama biz halkımızı korkutmuyoruz. Ha cuma günü ölen diyor, cumartesi ölenin ne günahı var? Ya ha. ne alakası var? Memmat evvel cumartesi şehidi. Allah bazı günlere, bazı mekanlara fazilet vermiştir. Kadir gecesi gibi, Ramazan ayı gibi. Cuma günü ölen şehit ölür diye bir hadis-i şerif vardır. Bu bir fazail babındandır. Ha bu ne demek? Ehilse vasfı tutuyorsa demektir. Üstüne bir ikramiye vardır buna. Üstüne bir ikramiye. Ha imanı varsa, el üstüne titikadındaysa, namazı orucu varsa, kul hakkı yoksa bu gibi vazifeleri yapan bir Müslüman, aynı seviyede Müslüman bu cumartesi öldü, bu cuma öldü. Cuma ölene de bir artı şehitlik ikramiyesi var. Cuma ölen kabir azabından korunur veyahut da kabir münker nekir sualinden. Bu münker nekir sual hiç olmaz değil ki. Cuma gününün hürmetine bekliyorlar. Gün bitti mi başlıyor sual. Bu o demektir. Onun başının sonunu dinlemeden konuşuyor. Sual o gün yapılmaz. Yani o gün sual kaldırılır. Azap kaldırılır. Bu yenliklik takvif tabiridir. Yoksa azabı kaldırılma anısına değil. Ama azap zaten adam azabı hak etmiyorsa, cumartesi de ölse ona azap yok. Evet. Ne gül ölüsü